Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün harika lezzetli bir çorbayla karşınızdayım. Yapınca herkesin çok beğenerek ve severek yiyeceğinden emin olduğum bir tarifi bugün sizlerle paylaşıyorum. Şimdi tarifime başlarken hemen ilk önce böyle yarım çay bardağı kadar e, pirincim var. Pirincin markası, kalitesi fark etmez. Böyle pirincimi güzelce yıkıyorum. Tencereme alıyorum. Üzerine yaklaşık beş altı su bardağı kadar suyumu ekliyorum. Eğer su yetersiz olursa kaynamış suyumuz olacak zaten. Çorbanın koyuluğuna göre tekrar su ekleriz ama şu anda fazla olsun istemiyorum. Yani beş beş buçuk su bardağı kadar suyumuzu tenceremize alıyoruz ve e, kısık ateşte pirinçlerimiz yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlarım, şimdi gelelim çorbamızın köftesini hazırlamaya. Bir adet e, orta boy soğanımı rendeledim. Suyunu sıktım. Bir diş de sarımsak rendeledim. Şimdi içerisine böyle yüz gram kadar, çok değil sadece yüz gram kadar kıymamı ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı da böyle tepeleme bir yemek kaşığı da unumu ekliyorum. Tuz atıyorum. Bir buçuk çay kaşığı kadar tuzumu attım. Biraz karabiber, biraz kimyon, tamamen damak tadınıza bağlı. Biraz da kırmızı toz biber kullanacağım. Biberim tatlı, isterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Şimdi köftelerimi güzelce yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, kıymamı iki üç dakika kadar yoğurdum. Ee, böyle kıvamını gösteriyorum. Şöyle. Zaten az olacak. Şimdi çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak şekilde köftelerimizi yuvarlayarak unladığımız bir tepsinin içerisine hazırlayalım. Arkadaşlar köftelerimiz hazır. Benim çorbam dört beş kişiye yetecek miktarda oluyor. Ama eğer siz daha fazla yapmak isterseniz ölçüleri iki katına çıkarıp sekiz on kişiyi ağırlayacak kadar çorba yapabilirsiniz. Şimdi hemen diğer işlemlerimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi uygun bir kabımıza bir yemek kaşığı ama çok tepeleme olmasın. Yani böyle normal bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Böyle bir su bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir tane yumurta kırıyorum içerisine. Böyle çay kaşığının ucuyla hemen çok az bir tuz atıyorum. Ve blender yardımıyla yoğurdu çok güzel pürüzsüz bir şekilde çırpıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi tavamıza bir yemek kaşığına yakın tereyağımı aldım. Ve üzerine böyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekliyorum. Şimdi tereyağımızı eritelim önce. Evet arkadaşlar, eriyen tereyağımızın üzerine hazırladığımız köftelerimizi alalım. Ve şu şekilde yuvarlayarak köftelerimizi kızartalım. Evet, köftelerimiz kızarırken biz artık çorbamızı hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, pirinçlerimiz de bu arada tamamen yumuşadı ve pişti. Şimdi karışımımızı tenceremize eklemeden önce her zamanki gibi suyundan birazcık alalım. Ve sosumuzu kesilmemesi için iyice ılıştıralım. Ve ılıttıktan sonra direkt çorbamıza sosumuzu yavaş yavaş karıştırarak ekleyelim. Ve çorbamızı kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişirelim. Arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Ee, çorbamızın koyuluğu, kıvamı bana göre iyi ama eğer size çorba koyu gelirse biraz daha su ekleyip suyla açabilirsiniz, kaynar suyla. Şimdi çorbamız kaynamaya başladı. Altını tamamen kısıyorum. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi köftelerimiz de gayet güzel kızardılar. Şimdi üzerine bir çay kaşığı kadar nane ekliyorum. Nane bu çorbaya çok yakışıyor. Ve eğer isterseniz isteğe bağlı bu tamamen. Ben biraz da toz acı biber ekliyorum. Ama eğer istemezseniz eklemeye de bilirsiniz. Artık köftelerimiz de kızardığına göre çorbamızla birleştirebiliriz. Şimdi yavaş yavaş köftelerimizi çorbamızın içerisine ekliyoruz.
Hatta şöyle çorbamdan biraz alıp tavamın dibinde kalan unu ve yağı da çorbama eklemek istiyorum. Çorbamı böyle köfteleriyle birlikte bir iki üç dakika daha kaynatacağım. Sonra servis için hazırlığımızı yapabiliriz. Bir üç dört dakika kaynattım. Artık çorbamın altını kapatabilirim. Gördüğünüz gibi köftelerimizde herhangi bir dağılma, bozulma olmuyor. Gönül ferahlığıyla bu tarifi her türlü misafiriniz için, aile üyeleriniz için yapabilirsiniz. Özellikle de Ramazan ayı yaklaşıyor. İftar sofralarında gerçekten çok besleyici ve çok lezzetli bir çorba oldu. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bana like atarsanız, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi artık servisimizi yapabiliriz. Evet arkadaşlarım, çorbamız hazır. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz.